Herkese merhaba. Bugün, belki de son dönemin en çok tartışılan, en çok merak edilen sorularından birine yakından bakacağız. İsrail Türkiye'ye saldırır mı? Bu sorunun cevabı göründüğünden çok daha karmaşık. Çünkü mesele sadece iki ülke arasındaki diplomatik gerginlikle sınırlı değil. Aynı zamanda bölgesel dengeler, NATO faktörü, büyük güçlerin çıkarları ve Orta Doğu'daki hassas dengeler de işin içine giriyor. Bu videoda önce İsrail ve Türkiye arasındaki mevcut gerginliği özetleyeceğiz, ardından İsrail'in böyle bir adım atma ihtimalini değerlendireceğiz. Daha sonra olası senaryoları, doğrudan saldırı ihtimali ve bunun Türkiye, İsrail ve tüm bölge açısından sonuçlarını detaylıca konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce mevcut tabloya bakalım. Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkiler uzun yıllardır dalgalı bir seyir izliyor. 1990'larda iki ülke arasında askeri işbirliği anlaşmaları vardı. Ancak 2000'li yıllardan sonra özellikle Filistin meselesi nedeniyle ilişkiler giderek bozuldu. Son dönemde Gazze'de yaşananlar iki ülke arasındaki gerginliği zirveye taşıdı. Türkiye, İsrail'in Gazze'deki operasyonlarını sert bir şekilde eleştiriyor. Hatta sadece eleştirmekle kalmadı, ticareti durdurdu, hava sahasını kapattı, limanlarını İsrail'e kapattı. İsrail tarafı ise Türkiye'nin Hamas'a siyasi ve diplomatik destek verdiğini öne sürüyor. Bu karşılıklı suçlamalar iki ülkeyi diplomatik açıdan kopma noktasına getirmiş durumda. Kısacası, ortada ciddi bir gerginlik var. Peki bu gerginlik askeri çatışmaya dönüşebilir mi? Şimdi gelelim en kritik soruya. İsrail Türkiye'ye saldırır mı? Aslında uluslararası ilişkiler açısından baktığımızda bu ihtimal oldukça düşük. Çünkü, birincisi, Türkiye bir NATO üyesi. İsrail'in Türkiye'ye saldırması demek, sadece Türkiye ile değil, NATO ile de karşı karşıya gelmek demek olur. NATO'nun 5. maddesi, bir üyeye yapılan saldırının tüm üyelere yapılmış sayılmasını öngörüyor. Bu nedenle, İsrail böyle bir adım attığında sadece Türkiye'yi değil, 30'dan fazla ülkeyi de karşısına alır. İkincisi, Türkiye güçlü bir ülke. Kara, hava ve deniz kuvvetleriyle büyük bir askeri kapasiteye sahip. Savunma sanayisini hızla geliştiren bir ülke. İsrail için Türkiye'ye saldırmak çok büyük bir risk almak anlamına gelir. Üçüncüsü, uluslararası dengeler. İsrail şu anda zaten İran'la ciddi bir gerilim yaşıyor. Lübnan'da Hizbullah faktörü var. Suriye'de farklı güçler var. Böyle bir tabloda Türkiye gibi bir ülkeyle savaşmak, İsrail'in kaldıramayacağı bir yük olur. Yani özetle, doğrudan bir saldırı ihtimali düşük. Ama bu, İsrail'in Türkiye'yi hiç zorlamayacağı anlamına gelmez. Doğrudan savaş ihtimali düşük olsa da, İsrail farklı yollarla Türkiye üzerinde baskı kurabilir.
Mesela siber saldırılar. Modern çağda savaş artık sadece tankla, uçakla yapılmıyor. Bankacılık sistemlerini hedef almak, enerji altyapılarını devre dışı bırakmak, iletişim ağlarını çökertmek. Bunlar çok daha düşük maliyetli ama etkili yöntemler. Bir diğer yöntem istihbarat operasyonları. İsrail, geçmişte pek çok ülkede gizli operasyonlar yürüttü. Türkiye için de ajan faaliyetleri, provokatif eylemler ya da belirli grupları harekete geçirmek olası senaryolar arasında. Üçüncü olarak vekalet savaşları. Suriye, Lübnan, Doğu Akdeniz gibi bölgeler hem İsrail'in hem Türkiye'nin çıkar alanları. Bu bölgelerde karşı karşıya gelmek, doğrudan savaş yerine dolaylı çatışma yöntemidir. Son olarak diplomatik ve ekonomik baskılar. İsrail, ABD ve Avrupa'daki lobi gücünü kullanarak Türkiye'ye yaptırım uygulanması için çalışabilir. Türkiye'yi uluslararası arenada zor durumda bırakmaya çalışabilir. Kısacası, doğrudan saldırı olasılığı düşük ama dolaylı yollarla Türkiye'yi zorlama ihtimali her zaman masada. Şimdi farz edelim ki ihtimal düşük olsa da İsrail Türkiye'ye doğrudan saldırdı. O zaman ne olur? Birincisi, Türkiye askeri olarak hızlı bir karşılık verir. Özellikle hava savunma sistemleri devreye girer, sınır güvenliği artırılır, ordu teyakkuz durumuna geçer. İkincisi, NATO devreye girer. Türkiye'nin resmi olarak yardım talep etmesiyle birlikte, diğer NATO ülkeleri İsrail'e baskı yapmak zorunda kalır. Bu durum İsrail'i diplomatik olarak izole eder. Üçüncüsü, uluslararası tepkiler çok büyük olur. Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, Rusya, Çin ve Arap dünyası İsrail'e tepki gösterir. Dünya kamuoyu İsrail'i kınar. Dördüncüsü, ekonomik etkiler. Türkiye'nin ekonomisi savaşın yükünü taşımakta zorlanır. Döviz kuru, enflasyon, dış ticaret ciddi şekilde etkilenir. İsrail için de aynı şey geçerlidir. Enerji hatları, ticaret yolları tehlikeye girer. Beşincisi, bölgesel istikrar tamamen bozulur. İran, Hizbullah, Suriye gibi aktörler devreye girer. Orta Doğu'da büyük bir savaş riski doğar. Kısacası, böyle bir senaryo sadece iki ülkeyi değil, tüm bölgeyi ateşe atar. Peki, ama bu düşük ihtimal hangi koşullarda gerçeğe dönüşebilir? Bir, eğer Türkiye, İsrail açısından doğrudan bir tehdit oluşturursa, örneğin Hamas'a askeri destek sağladığına dair somut kanıtlar ortaya çıkarsa. 2. Eğer bölgesel dengeler tamamen değişir ve İsrail kendini köşeye sıkışmış hissederse. 3. Eğer İsrail iç politikasında hükümet çok ciddi bir baskı altında kalır ve dikkatleri dışarıya yönlendirmek için Türkiye'yi hedef alırsa. 4. Ya da Türkiye'nin NATO ve Batı ile ilişkileri zayıflar, uluslararası desteği azalırsa, bu koşullar gerçekleşirse saldırı ihtimali artabilir. Ama şunu tekrar vurgulamak gerek. Bugünkü şartlar altında bu ihtimal çok düşüktür. Türkiye, böyle bir senaryoya karşı tamamen savunmasız değil.
Son yıllarda yerli savunma sanayisini büyük ölçüde geliştirdi. Bayraktar TB2 ve Akıncı gibi insansız hava araçları, Hisar ve Siper gibi hava savunma sistemleri, yerli füze projeleri ve modern savaş uçaklarıyla güçlü bir kapasiteye ulaştı. Ayrıca Türkiye'nin jeopolitik konumu çok önemli. Üç kıtanın kesişim noktasında, enerji hatlarının merkezinde bulunuyor. Böyle bir ülkeyi doğrudan hedef almak, sadece askeri değil, ekonomik ve siyasi açıdan da büyük bir bedel anlamına gelir. Yani İsrail, Türkiye'ye saldırmayı düşünse bile karşısında kolay lokma bir ülke bulmaz. Özetlemek gerekirse, İsrail'in Türkiye'ye doğrudan saldırması ihtimali bugün için oldukça düşük. Çünkü böyle bir adım sadece iki ülkeyi değil, tüm bölgeyi, hatta NATO'yu işin içine çeker. Daha olası olan, İsrail'in Türkiye'yi dolaylı yollarla zorlamasıdır. Siber saldırılar, istihbarat operasyonları, vekalet savaşları ve diplomatik baskılar. Ama eğer bir gün böyle bir saldırı gerçekleşirse sonuçları çok ağır olur. Sadece iki ülke değil, bütün Orta Doğu kaosa sürüklenir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? İsrail ve Türkiye arasında doğrudan bir çatışma çıkar mı? Yoksa bu gerginlik diplomasiyle mi çözülecek? Yorumlarınızı aşağıya yazın, birlikte tartışalım. Videoyu beğendiyseniz, daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.